Yunanistan'da muhtemel yapılacak çıkış, Avrupa'dan çıkış senaryosundan korkuluyor de. İster Rusya'nın bu seneyi atlatamayacak olması ve muhtemel bir default, yani bir batma riski de. İster ABD, Avrupa Birliği'nde Draghi'nin 22'sine gelip buraya paraya boğmasına rağmen çözümün de bu olmayacağından endişe edilmesi de, ama bu fiyatlama bir kriz öncesi fiyatlama. Yani bunu belirtmekte artık sakınca görmüyorum. Çünkü şu faizlerin, bu faizlerin buraya düşmüş olmasının, yani Amerika 10 yıllıklarının 1.95'te, İngiltere 10 yıllıkların 1.56'da, Almanya'nın 0.45'te, Japonya'nın 0.30'da olmasının bir izahatı olması lazım ve bu izahatı şöyle açıklayabilirsin. A, kriz yok kardeşim. Herkes ne yaptığını çok iyi biliyor. Çok uzun vadeli bir düşük büyümeye gidiyoruz ama herhangi bir ülkenin batmayacağı, çıkmayacağı ve bu işin sonunda 3-5 yıl içerisinde bütün hasarlar toparlandıktan sonra tekrar bıraktığımız yerden yola çıkıyoruz olması lazım.
Bu faizlerle bir dünya 3-5 sene gidebilir mi?
Ama hemen itirazım var. İşte hemen şöyle bir itirazım var orada. IMF'in daha yeni yapmış olduğu tespitlere göre dünya büyümesi 2015 için %4'lük bir büyüme bekleniyor. Gelişmekte olan ülkelerde %5'lik bir büyüme bekleniyor. Amerika ortalamasında %2,5'luk, 2,7'lik bir büyüme bekleniyor. Yani hani rakamlara bakıyorsun, rakamlar seni böyle çok ürkütecek. Ne olacak bu işin sonu diyemiyorsun. Mesela Martin Wolf'un FT'de bir makalesi var. Diyor ki beğenmediğiniz o %4'lük büyüme 18 yılda, yani %4'lük büyüme böyle gitse 18 yılda dünya gayri safi milli hasılası iki katı çıkmasına sebep olacaktı. Yani %4'lük büyümeyi kenara atmayın diyor. Tamam 2002-2008 yıllar arasında belki çok hızlı büyüdü bu dünya ama hani %4'lük ortalama büyüme gene çok iyi büyüme diyor. O yüzden şöyle çelişiyorum. Yani IMF'in açıklamış olduğu, Dünya Bankası'nın ortaya koymuş olduğu, ulusların, ülkelerin kendi açıklamış olduğu raporlara göre şu faizleri ortaya çıkartacak bir durum yok. Tamam, hani evet Fransa'da büyüme 0, İtalya hala resesyonda, Almanya 0,6 geliyor ama Avrupa Birliği'ni bir kenara koyacak olur isen onun dışında dünyanın geri kalanında böyle battık, bitiyoruz şeklinde bir büyüme verisi ortada yok. O zaman bu neyin fiyatlaması?
Ben bir de bu fiyatlamanın büyümeyle bir bağı olduğunu da düşünmüyorum. Bu olsa olsa deflasyon fiyatlaması olabilir gibi geliyor bana bir noktada. İkincisi de şu: eğer sabit getirili faizler bunca zaman gerekçesi ne olursa olsun bu kadar düşük seviyelerde devam edecek olursa kriz buradan çıkmaz. Kriz bunu şişireceği başka fiyatlamalardan çıkar. Getiri arayışı içerisinde olan kim varsa o zaman yatırım yapılması çok riskli olan birçok varlığa girecek demektir. Dolayısıyla hani bunun devamı çok da kolay olmayabilir. Bu faizler belki burada bir sene, iki sene devam edebilir ama o zaman S&P 500 endeksini nerede göreceksin? Diğer piyasalarda, diğer hisse senedi piyasalarındaki hareketi nerede göreceksin? Veya riskli varlık olarak adlandırdığın her piyasadaki fiyatlamayı nerede göreceksin?
Şimdi beni endişelendiren iki tane şey var.
A, bu iş eğer bir kriz fiyatlamasının öncüsü ise ve bu krizin ismi yavaş yavaş seslendirilmeye başlıyor ise bu bir defa herkes için çok sıkıntılı bir durum. Yani bu konu özellikle Amerika'dan değil ama Avrupa'dan kaynaklanabilecek olan bir ya da birkaç ülkenin Avrupa Birliği'nden çıkma ihtimali, virgül Rusya'nın gerçekten domino etkisi yaratabilecek olan bir gelişmekte olan ülkelerde sıkıntı fiyatlaması olabilir. Ama bir başka şey, bu tabii bu herkes gibi beni de endişelendiriyor.
Ama bir virgül koyayım mı? Yunanistan Euro'dan çıkacaksa bunun faizlerde düşüş olarak kendini göstermesi çok saçma.
Hayır, orada güvenli liman arayışı var. Yani şöyle güvenli liman arayışı var. Diyeceksin ki İspanya'nın neresi güvenli? O ayrı bir konu da. Yani Amerika'nın, Almanya'nın, Fransa'nın, İngiltere'nin, Japonya'nın fiyatlaması güvenli liman fiyatlaması şu an. Çünkü altın da aynı zamanda yukarı çıkıyor. Yani beni şu kriz söylemime benim sağlama yaptığımda altın da tekrar 1220 dolarlara doğru hamle yapmasını da oraya koyarak bu sağlamayı yapıyorum.
Evet, o tarafta bir
Onun dışında İtalya, İspanya'nın durumunu mesela 3 yıllık şimdi birazdan Yunanistan faizini getireyim. Orası 13,5'lara kopmuş vaziyette. Ya da Rusya faizine getireyim, orada da bir öyle bir düşüş yok. Yani riskin R'sinden bahsedilen ülkelere kimse dokunmuyor. Güvenli limanlara kaçıyor. Onun dışında da nasıl olsa İspanya tahvili, İtalya tahvili nasıl olsa ECB alacak diye gönül rahatlığı alıyorlar. Şimdi bir böyle fiyatlama var. Korkuyoruz. Bulduğumuz güvenli limanlara eşeği sağlam kazığa bağlamak açısından bağlıyoruz. Hisse senetlerinden kaçıyoruz. Mesela krizle ilgili yapmış olduğum bu çıkarımın içerisinde bu da var. Şimdi bu neyin fiyatlamasıdır ki? Yılın sadece 3 işlem gününde Amerikan hisse senetlerinde Nasdaq'ta %3, Dow Jones'ta %2,5, S&P %6'lık bir kayıp olsun, S&P'de %2,7'lik bir kayıp olsun.
bankacılık endeksi de %6 neredeyse.
Gel Avrupa'ya. Avrupa'ya bakıyorsun. Avrupa'da da işte %4'ler civarında Almanya bakıyorsun %4,5, işte Fransa 4,5, İtalya 4, böyle devam ediyor. Yani %3'ler civarında bir İngiltere. Bu da aynı şekilde. Yani 3 işlem gününü bana özetle Cüneyt dersen hisse senetlerini satıyoruz. Bulduğumuz güvenli limanlara, açıyorum parantez, Amerikan 10 yıllık, Alman 10 yıllık, Fransız 10 yıllık, İMKB 100 ya da Borsa İstanbul 100 gibi.
İMKB 100.
O tabii o başka bir hikaye. Ona da geleceğiz. Parayı yatırıyoruz. Bulduğumuz bir miktar altın alıyoruz ve bekliyoruz. Peki. Bir de bir başka konu var. Piyasa bir kez daha merkez bankalarına şantaj yapıyor olabilir mi? Bir de bu işin bu boyutu var.
Olabilir.